Meditasyon mantralarını ve farkındalık uygulamalarını günlük hayata dahil ederek bireyler stresi ve kaygıyı azaltabilir, konsantrasyonu geliştirebilir ve genel zihinsel berraklığı artırabilir. İşte nasıl yapılacağı. Temel çıkarımlar. Mantraları meditasyon ve farkındalıkta kullanmak kişisel hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olabilir. Mantra daha sakin bir duruma ulaşmak için söylenen bir ses, kelime veya ifadedir. Farkındalık anda olma durumudur. İnsanlar olarak hepimiz hayatımız boyunca kişisel olarak en iyiye ulaşmaya çalışıyoruz. Ancak kişisel başarı herkes için farklı bir anlam ifade eder. Bazı insanlar için bu milyon dolarlık bir şirket yönetmek anlamına gelir. Bazıları için de ormandaki bir dere kenarında ücra bir kulübede yaşamak anlamına gelir. Önemli olan ve bize gerçek mutluluğu getiren şey değerlerimizle uyumlu yaşamaktır. Kişisel başarı arayışı hayattaki en anıtsal başarılarda olduğu gibi zor olabilir. Ancak bu yolda kullanabileceğimiz birçok araç vardır. Meditasyon mantraları ve farkındalık elimizdeki en güçlü araçlardan bazılarıdır. Bu araçların neler olduğunu, kişisel başarı arayışımızda bize nasıl yardımcı olduklarını ve bunları günlük yaşamımıza nasıl dahil etmemizi sağlayacak birkaç güçlü tekniği keşfedelim. Meditasyon mantraları ve farkındalık. Sürekli düşünce kasırgasını susturmak kişisel başarıya giden ilk adımdır. Sürekli savaştığımız kafa karıştırıcı ve müdahaleci düşüncelere karşı meditasyonu ve farkındalığı silah olarak kullanabiliriz. Birçok insan meditasyon yapmakta zorluk çeker. Zihninizi tamamen temizlemeyi ve tamamen şimdiki anda var olmayı öğrenmek zordur. İnsanlar meditasyon yapmayı ilk öğrendiklerinde nefes genellikle odaklanması en kolay şeydir. Burun deliklerinize gelen havaya çok dikkat etmek ve onu vücudunuzdan ciğerlerinize kadar takip etmek, dikkatinizi o anda olup bitenlere odaklamanıza yardımcı olur. Sorun şu ki nefese odaklanma herkeste işe yaramıyor. Bazı insanlar hala zihinlerinin rahatsız edici düşüncelere sürüklendiğini fark ediyor. Mantraların devreye girdiği yer burasıdır. Mantra zihninizde yüksek sesle veya sessizce tekrarlanan veya söylenen bir ses, tek bir kelime veya bir ifadedir. Bazıları için ise etkili meditasyonun anahtarıdır. Pek çok din, dua ve meditasyonda mantraları kullanır ancak dini bağlılık gerekli değildir. Bazı örnekler şunları içerir. Om'un Sanskritçe ilahisi, Gayatri gibi Hindu ilahileri, Babamız Hail Mary ve Mezmurlar gibi Hristiyan ilahileri, Om Mani Padme Hum gibi Budist ilahileri, barış veya sevgi gibi laik olumlamalar, sevildiğini belirten kişiselleştirilmiş onaylamalar, mantra meditasyonu zihni temizlemeye ve meditasyona odaklanmaya yardımcı olmak için bir mantra kullanmayı içerir. Farkındalık, zihnin odağını şimdiye getirerek mantra arabuluculuğuna benzer şekilde çalışır. Bilincimizden geçen düşünce ve duyguları kabul ederken zihnimizi sürekli olarak şimdiki ana yönlendirdiğimiz terapötik bir tekniktir. Mantra meditasyonu ve nefes meditasyonunun faydaları. Farkındalık meditasyonu. Ancak bunlar birbirinin yerine kullanılamaz.
Mantranın faydaları. Meditasyon yaparken bir mantrayı tekrarlamak yoğun odaklanmayı başlatır. İlk başta incelikle, ancak zaman ilerledikçe daha derin bir şekilde. Sabır, dikkat süresi ve odaklanma yetenekleri siz olumsuzluğu bir kenara bırakıp en kritik konulara konsantre olana kadar birlikte gelişir. Bu sakin deneyim endorfinleri ve mutluluk kimyasalları oksitosin, serotonin ve dopamini artırarak neşe yarattığından acı dolu geçmişler ve utanç verici hataların önemi azalır. Stres, korku ve endişe olmadan bedeniniz ve zihniniz iyileşebilir. Nefes faydaları. Nefese odaklanmak mantralarla aynı sonucu sağlar. Daha iyi odaklanma, huzur ve iyileşme. Ancak ince bir fark var, farkındalık. Mantralar sese ve onun kafamızdaki yankılarına odaklanmamıza yardımcı olur. Nefes meditasyonunda nefese ve onun sürdürdüğü hayata odaklanırız. Gerçekliği ve şu anda olanı görüyoruz. Günün geri kalanında her zaman mevcut olmayan netlik ve farkındalıkla karşılanırız. Mantra meditasyonları ve nefes odaklı meditasyon kişisel farkındalık için değerli araçlardır. Temel fark nefes meditasyonunun size mekansal farkındalık ve netlik gibi ek bir avantaj sağlamasıdır. Hedeflerinize odaklanmak dikkat dağıtıcı bir süreç olabilir. Netlik çok önemlidir. Mantralar ve kişisel başarı arasındaki bağlantı. Hedeflerinize odaklanmak dikkat dağıtıcı bir süreç olabilir. Netlik çok önemlidir. Mantralardan ve farkındalıktan faydalanmak hayatı daha şeffaf hale getirmeye yardımcı olur. Şimdiki ana odaklandığınızda diğer insanların niyetlerini ve davranışlarını fark etmek daha kolay olur. Ayrıca güdülerinizi, duygularınızı ve davranışlarınızı daha iyi anlarsınız. Böylece yeteneklerinizi ölçmek için daha iyi bir konumda olursunuz. Kişisel başarı kendinizi net bir şekilde anlamadan ulaşılamaz. Meditasyonla birlikte farkındalık ve mantralar düşünce karmaşasını temizlemeye yardımcı olur ve anın gerçeğinin parlamasına izin verir. Bu kristal berraklığındaki anlardan yeterince yararlandığınızda başarıyı görmek daha kolaydır. Mantraları ve farkındalığı gerçek hayatta kullanmak. Zihniyet netliği bir gecede gerçekleşmez. Günlük farkındalık ve meditasyon uygulaması süreci hızlandırmaya yardımcı olur. Aynı zamanda daha düşük kalp atış hızı, daha az depresyon ve anksiyete ve daha iyi uyku gibi birçok fiziksel fayda sağlar. Bu güçlü araçları rutininize dahil etmenin birçok etkili yolu vardır ve ilk adım uygun bir yer bulmaktır. Kendinizi rahat hissettiğiniz ve rahatsız edilmeyeceğiniz herhangi bir sessiz yer olabilir. Bu teknikler evde, işte, toplu taşımada veya kendinizi rahat hissettiğiniz ve ilerleyebildiğiniz her yerde faydalıdır. Günlük uygulamalarınızı kolaylaştırmanıza yardımcı olacak birkaç ipucu.
Bir program belirleyin. Uygulamanız için bir zaman ve süreye karar verin. Bu kesintiye uğrama olasılığınızın en düşük olduğu zaman olmalıdır. Sürekli saati kontrol etmemek için bir hatırlatma alarmı ayarlayın. Her gün aynı saatte meditasyon yapmak güçlü bir uygulama geliştirmenize yardımcı olur. Basit başlayın. Mantra meditasyonu ve farkındalık karmaşık teknikler değildir. Etkililikleri basitliklerinde yatmaktadır. Uzanarak veya oturarak başlayabilir ve sadece nefes alabilirsiniz. Nefes verirken nefesiniz bitene kadar om gibi uzun alçak bir ses çıkarın. Bir derin nefes daha alın ve tekrarlayın. Her nefeste kaslarınızı ve zihninizi gevşetmeye odaklanın. Kendine iyi bak. Zihninizin dolaşmasına hazırlıklı olun. Bu yeni başlayan herkesin başına gelir ve son derece normaldir. Cevap, düşüncelerinizi mantranıza ve şimdiki ana yönlendirmek bu kadar basit. Kendini kötü hissetmene ya da başarısız gibi hissetmene gerek yok. Günlük uygulamanızı ne kadar uzun süre sürdürürseniz dikkatli ve anda kalmak o kadar kolay olacaktır. Başlamak için ne kadar heyecanlı olursanız olun, kişisel dönüşüm sürecine başlamak göz korkutucudur. Hayal kırıklığına uğramak ve eski alışkanlıklara geri dönmek kolaydır. Uygulamanız mükemmel olmasa bile anahtar azimdir. Bu etkili araçları ne kadar çok kullanırsanız işiniz o kadar kolaylaşır. Kişisel başarınız söz konusu olduğunda meditasyon mantraları ve farkındalık el ele gider. Başka hiçbir uygulama zihniniz ve davranışlarınız üzerinde bu iki uygulamanın sunduğu katıksız kontrolü sağlamaz. Hayatınızın kontrolünü ele almaya hazır olduğunuzda günlük rutininizi güçlendirin. Zihnin gücü birçok insanın düşündüğünden çok daha fazladır. Bunu kullanmak en çılgın hayallerinizi gerçekleştirmenize yardımcı olabilir.